Kocatepe'de hava öğleden sonra gerginleşti. Hız azalmış, cephe daha yarılamamıştı. Yunanlılar bazı yerleri geri almaya başlamışlardı. Nurettin Paşa çok sinirliydi. Gecikme, Kurmay Başkanı Asım Bey'i ve bazı kurmayları da telaşlandırmıştı. Başkomutan gözünü kırpmadan savaşı izliyordu. Genellikle ayaktaydı. Kimi zaman bir taşa ilişip haritasını işaretliyordu. Yemek yememişti. Ard arda kahve ve zincirleme sigara içiyordu. İsmet ve Fevzi Paşalar sakin görünüyorlardı. Savaş aşağıda tepeler, yarlar, çukurlar, taşlı bayırlar, kayalar, siperler, tel örgüler, hendekler, kum torbaları, makinalı tüfek yuvaları, kamyon ve top enkazları, yanmaya devam eden çalılar, ölüler ve toplanmamış yaralılarla dolu ürkünç arazide savaş dumanı altında bir an bile durmadan devam ediyordu. Bu sınırlı alanda 60 bin insan boğuşmaktaydı. General Valettas ve Albay Pasiris, General Hacı Anesti'nin odasına girdiler. Bu izinsiz giriş Hacı Anesti'nin canını sıktı. Sertlikle ne var diye sordu. Düşman Afyon'la demiryolu ve telgraf bağlantımızı kesti. Hacı Anesti'nin yüzü soldu. Nasıl olur? Süvari kolordusu cephemizi bilinmeyen bir yerden delmiş. General Valettas, durum kritikleşiyor. Hemen Uşak'a hareket edelim generalim. Savaşı burada 3 saat geriden izliyoruz. Oturun. Önce durumu bir daha değerlendirelim. Albay İzzettin Bey, 15. Tümen Komutanı Yarbay Naci Bey'den Tınaztepe'de kaybettikleri yerleri bu gece geri almasını istedi. Baş üstüne. Naci Bey'in yanında 56. Alay Komutanı Yarbay Fehmi Bey Tınaztepe vardı. Ona asker çok yorgun. Ne yapmalı? Fehmi Bey sordu. Tümenin bütün borazanlarını toplamama izin verir misiniz? Naci Bey anlamıştı. Güldü. Gerekeni yapın. Bazı yerlerde karanlığa rağmen savaş çılgınca sürmekteydi. Bazı yerlerde ise savaşa ara verilmişti. Tınaztepe ara verilen yerlerdendi. Nöbetçiler ve ileri güvenlik müfrezeleri dışında askerler yemek yer yemez toprağa kıvrılıp uyumuşlardı. Yorgunlardı. Tümenin borazanları uyandırılıp 56. Alay Komutanı'nın emrine gönderildiler. Fehmi Bey alayının tabur komutanlarına düşüncesini anlattı. Askerleri uyandırıp gece taarruzuna hazırlanmaları için taburların başına yolladı. 90 borazan bir araya gelmişti. Fehmi Bey sordu. Hazır mısınız? Uykulu uykulu evet dediler. Fehmi Bey içinden güldü. Birazdan 90 borazan birden hücum havası vurunca kendilerinde de başkalarında da ne uyku kalırdı ne de yorgunluk. Başlarına Teğmen Rıfkı'yı bıraktı. Teğmen yeter diyene kadar durmadan hücum havası vuracaksınız. Anlaşıldı mı? Taburların hazır olduğu bildirilince başlayın işaretini verip alayının başına koştu. 90 borazan geceyi yırtıp parçaladı.
Borazanların uğultusu Yunan mevzilerine gök gürültüsü gibi yansımıştı. Alarm düdükleri ötmeye, nöbetçilerin kurt köpekleri havlamaya, aydınlatma fişekleri atılmaya başladı. Türkler gecenin içinden boran gibi geldiler. Süngüleri aydınlatma fişeklerinin keskin ışığında parıl parıl yanıyordu. Paşalar çadırlı ordugaha dönmüşlerdi. Fevzi Paşa yemeğini yiyip yatmıştı. İsmet Paşa ordular ve kol ordularla telefonla konuşuyor, ertesi gün için emir veriyordu. Mustafa Kemal Paşa Mahmut Bey'e ve kaygılı olduklarını gördüğü yaverlerine "Yunanlılar iyi dövüşüyorlar" dedi. İyi dövüştükleri için de mahvolacaklar. Çünkü savaşmakla hata ettiler. Bugün Dumlupınar'a çekilseler belki kurtulurlardı. Yarmak için gerekli bütün kritik yerler elimizde. Yarın bu iş biter. Binbaşı Tevfik yaklaştı. 15. Tümen Tınaztepe'de elinden çıkan yerleri geri almış efendim. Bu haberi bekliyordum. Güzel. Hadi yatalım. Yarın yorucu bir gün olacak. Allah rahatlık versin. Bütün tümenler geceleyin sabah taarruzu için hazırlık yaptılar. Bataryalar ileri yanaştırıldı. Bir gün önceki savaş sırasında taşlık arazide askerlerin çarıkları parçalanmıştı. Çıplak ayakla taarruz edeceklerdi. Albay Kemalettin Sami Bey tümen komutanlarına dedi ki, birlikleriniz imha derecesinde sarsılsa bile bugün hedeflerinizi zapt edeceksiniz. Baş üstüne. Albay İzzettin Bey de Tınaztepe'ye geldi. Yarma bölgesindeki iki tümen komutanıyla buluştu. Bugün ne pahasına olursa olsun cepheyi yaracağız. Emredersiniz. Hepsinden önce en sağdaki Efe Kazım'ın 8. tümeni sabahı beklemeden harekete geçti. Saat 4'te ateş etmeden sessizce ilerledi. Süngü hücumu ile ilk Yunan mevzilerine girdi. Bu kesimdeki savunma sisteminin kilit noktası olan Kurtkaya direnek merkezini 4.30'da ele geçirdi. 36. Alaydan Üsteğmen Agah bölüğünün önünde ilerlemiş, yaralandığı halde geri gelmemiş, Kurtkaya'nın doruğunda alnından vurularak şehit düşmüştü. 4. Kolordu'nun yarma kesimindeki iki tümeni daha gece yarısı hücum mevzilerine girmiş bekliyorlardı. Tan atarken topçular düşman mevzilerini dövmeye başladılar. Patlayışlar dev kayaları sallıyor, Yunan mevzileri canlı bir yanardağın ağzı gibi kaynıyordu. Tel örgüler yıkılıyor, toprağa gömülmüş mayınlar patlıyordu. Top ateşi kayarken birlikler hücuma geçtiler. Siperlere, sığınaklara daldılar. Dayanak noktalarını yerle bir ettiler. Ağır kayıplar veren Yunanlılar kuzeye doğru kaçtılar. Plastiras harekete geçene kadar Türkler ezip geçmişlerdi. Bu kesimin en önemli mevkii olan Erkmen Tepesi saat 6'da düşürüldü. Düşmanın bu kesimde tutunması artık mümkün değildi. Soldaki 1. Kolordu tümenleri de birbirleriyle yarışmaktaydılar. Son tepeleri de alırlarsa cephe yarılmış olacaktı. Sincanlı Ovası'na ineceklerdi. Engellenemez bir tutkuyla ilerliyorlardı.
Paşalar ve karargahları sabah erkenden Kocatepe'ye gelmişlerdi. Yunan savunma sisteminin adım adım çöküşünü seyrediyorlardı. Yalnız Çiğiltepe karşısındaki 57. Tümen bir türlü ilerleyememişti. Kuşatma kolu ateş yememek için hayli açıktan dolaşınca etkisiz kalmıştı. Mustafa Kemal Paşa bu tümenin komutanı Albay Reşat Bey'i severdi. Emrinde çok başarılı hizmetler görmüştü. Teşvik etmek için telefon etti. Reşat Bey, hala hedefinize ulaşamadınız. Bir sorun mu var? Yarım saat sonra ulaşacağız efendim. Söz veriyorum. Peki, size güveniyorum. Trikupis ayağını yere vurdu. Lanet olsun. Türkler mevzileri, direnek merkezlerini arka arkaya düşürüyorlardı. Bugün dünden de hızlıydılar. Bu yüzden 9. Tümeni tekrar istemişti ama Hacı Anesti yine izin vermemişti. İkinci kolordunun ertesi gün çay doğrultusunda taarruz etmesinde ısrar ediyordu. Bu doğru bir karardı ama Afyon'un ayakta kalması şartıyla. Oysa Afyon çok zor durumdaydı. Büyük çaplı mermiler Afyon'un içine de düşüyordu artık. Her mermi patlayışıyla şehir sarsılıyordu. Kurmay Başkanı Merenditis Afyon'u boşaltmak gerektiğini düşünüyordu. Beklenmeyen bir şey oldu. Birliğinin başında olması gereken 4. Tümen Komutanı General Dimaras çıka geldi. Perişan bir hali vardı. Kendini ilk koltuğa bırakarak inledi. Bu iş bitti. Artık tutunamayız. Karargahım bile düşmanın elinde. Bir Türk avcı uçağı binanın çatısını yalayarak geçti. Trikupis Frangos'u aradı. General, ne durumdasınız? Ateş hattındaki birliklerim dağılmak üzere. Ancak silah zoruyla tutabiliyorum. Cephe yarılmak üzere. Bir gürültü oldu, bağlantı kesildi. Hat kopmuş olmalıydı. Telefonu fırlattı. Kurmay başkanıyla bakıştılar ve anlaştılar. Karargah mensuplarını topladılar. Direnmenin bir anlamı kalmadı. Afyon'u boşaltıyoruz. Kuzeybatıya çekilip ordunun emrini bekleyeceğiz. Merenditis, birini Frangos'a yolla. Dumlupınar'a çekilsin ve bizi mutlaka orada beklesin. Yarım saat dolalı hayli olmuştu. Çiğiltepe düşmemişti hala. Mustafa Kemal Paşa Reşat Bey'le konuşmak istedi. Telefona emir subayı Üsteğmen Bozkurt Kaplangı çıktı. Reşat Bey istemiştim. Bozkurt zorlukla, Reşat Bey az önce intihar etti efendim, dedi. Size bir açıklama bırakmış. Peki, okuyorum. Yarım saat içinde size o mevziyi almak için söz verdiğim halde sözümü yapamamış olduğumdan dolayı yaşayamam. Falih Rıfkı Atay 30 Ağustos zaferi için şöyle yazacaktı. Nemiz varsa, eğer bağımsız bir devlet kurmuşsak, hür vatandaşlar olmuşsak, şerefli insanlar gibi dolaşıyorsak, yurdumuzu batının pençesinden, vicdanımızı ve düşüncemizi doğunun pençesinden kurtarmışsak, şu denizlere bizim diye bakıyor, bu topraklarda ana bağrının sıcaklığını duyuyorsak, belki nefes alıyorsak hepsini, her şeyi 30 Ağustos zaferine borçluyuz. 30 Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun.